Hayırdır, hangi rüzgar attı seni buraya?
Şöyle geleyim dedim ya.
Ha, kuş uçuruyor mu?
Uçuruyorum, kaybettim bir tane.
Ne kaybettin?
İbikli çakmaklı.
Ha, bende ibikli dumanlı var, olmaz mı?
O da olur.
Benekli.
Olur.
Almam demiyorsun yani.
Zaten bir takım sözüm var benim kaç yıl öncesine.
Verdim sana oğlum, mezattaydın, hatırlamıyor musun abinle aldığınız sarı kırı benden?
Hangisi?
Verdim ya sana.
Tuna ki.
Ne uçuruyorsun?
Hani dumanlı uçuruyorum.
He.
Çakmaklı uçuruyorum.
İyi.
Sarı kırmızı kırmızı.
Ben de karga uçuruyorum, ne yapayım işte. Bak.
Bunlar mı karga abi?
Ha. Bir saattir havadalar.
Bir saattir havada karga işte. Karga bir saat havada kalır abi.
Ama bunlar bak çoğu geçen senenin iki yaşında kuşlar var arasında onların.
Araplar mı abi?
He, Araplar yaşlı, beyaz yaşlı. Bir tane yavru var. Bir tane de genç var. Bir yaşın, bir buçuk yaşında bak dişi, o ayrı uçuyor bak.
En yüksek.
Onlardan ay ha en yüksekte uçuyor. O teke düşecek yakında.
Bunları biliyorum, buradaki yuvanda dikey değiller mi? Araplar Araplar burada yuvam var.
Oğlum burada kümesi belediye kaldırdı ya.
Biliyorum abi, onlar değil mi onlar? Vardı bir ara burada kümesi.
Kümes yok artık, taşımalı.
Biliyorum, taşımalı. Şurada bir yerde vardı kümesi abi.
He, aynen öyle.
Arapların vardı. Tepeli Araplar vardı, düz kafa vardı.
Düz kafalar bunlar işte. Çikolatalar, Araplar. Bunlar inmeyecek galiba ya. Demin alçaldılar, kamerayı açtım.
Bunlar inmez abi.
İnsinler mi, oynasınlar mı, ne yapacaklar belli değil ya.
üç saate inmez abi bunlar, baksana. İçin inmedi ise.
Bunlar bir yarım saat daha uçacak gibime geliyor. Ama uçmaları güzel. İyi uçsunlar.
Daha iyi abi. Bunlar patlamış mı yoksa yeni yeni mi patlamış?
Patlamış. Bir tanesi taklayı dönmedi.
Patlamış değil mi abi?
Bak beyaz olan daha hiç takla yok ama bir saat uçuyor.
Küçük olan bu taraftaki.
Küçük olan beyaz.
Ha, önde dur.
Ee,
Sende daha bir dünya vardı. Bunlar ne oldu abi hepsi?
yavaş yavaş uçuruyorum işte abisi. Daha bir haftadan beri kaç ayın dokuzunda çıkardım. Daha yavru yok piyasada. Yavruları daha getirmedim. Abi o beyaz yavru var işte. O da taklayı dönmeye çalışıyor.
Döner abi döner. O öbür beyazın yavrularından mı?
Onlar çikolatanın altından çıkıyor beyazlar. Arapların altından beyaz çıkıyor.
Hmm.
Ne?
Beyaz üç tane, siyah üç tane mi?
Aynen.
Yazık
Sen de kuşçu oldun ha bak. Öbürü de havaya bakıyor. He?
Bir beyaz yalnız uçuyor. Siyah. Tamam tamam, ben öyle bir şey oldu ben sana dönüş yapacağım. Tamam. Tamam tamam, yapmazsa sıkıntı yok ya, şey yaparım.
Eyvah, bütün mahalle kuşçu oldu vallahi billahi.
<laughs> Aynen abi.
Hadi görüşürüz.
Bu
Tamam tamam, haber vereceğim. Tamam.
Geliyordum tamam.
Aa, inecekler galiba. Kadın burada geç.
Taner bir şey dedi. Ne dedi? Tavuk mu dedi? Bunları tavukları dedi.
Ne bileyim ya, kafayı yemiş.
Pisliyor dedi.
Kuş besleme diyor, bir şey diyor.
Man.
Şu binadakiler var ya, beni deli etti ya. Herkes bir şey.
E, doğru söylüyor. Besleme tabii. Herkes o kuşun pokunu temizlemek zorunda mı?
Don mu bağlayalım?
Ha, pohunu pohunu.
Ya bu kuşlar
Kuş beslemek iyidir, iyidir. Boş ver. Herkes bilemez kuşun ne hissettiğini.
kimseye zararı yok ki abi. Kimsenin çatısına da konmuyor benim kuşlarım.
Çekiyor mu?
Hadi ya. Hadi inin artık da.
Takla atacak herhalde.
Ee, inecek.
Sonra hepsi kapat.
Hadi aferin be. Beyaz. Ee, o da iniyor. Evet. Bu kuş da işte daha yavru.
Hangisi?
Yukarıda bir tane var. O yüksek uçuyor. O teke düştü hemen hemen. Bu da işte yavaş yavaş bir takla iki takla atıp kaçıyor. Çok yoruldu.